Ben onu şey yapmaya çabalardım. İnsana o kadar yıllık iyilik yaptım ve bir iş ayrıldı. Ben dedim kendime bir dakika. Hangi kızlardan birini sen en çirkinisin? Sen en çirkin olan sensin. En çirkin olan sensin. Senden daha güzelleri var etrafımda. Ben onları s**medim da seni mi kalktım? U F C üç yüz sekiz hakkında konuş. Um, aslında yarın isterdim onu hakkında yapayım. Biraz daha derin video. Ama um, kesinlikle görecek gerçekten e, Hamzat şu an ne durumdadır. E, bence en zor testi olacak Hamzat'ın için. Gündem çok boktandır bro. Yeah. Eskiden insanlar çok düşünmezdi. Sadece survival yaparlardı. Yok et peşinde yakalasınlar, etsinler. Bazı günler aç kalırlardı. Bazı günlerde bol yerlerdi. You know, eskiden öyle hayat hep mücadeleydi. Hep zaman yoktu düşünelim. Ama şimdi her şeyi düşünürük, her şeyi sorgularık, her şeyi bir birazcık doğal olsak daha iyi olur. You know? Yani doğal olmaktan da lazımdır minnettar olasın, grateful, yani şükredesin. Yani öyle basit şeylere nefes alabilin, ağzından, burnundan tat alabilin, dilinden, ayakların var, ellerin var, yürürsün. Yani biz gerçekten um, çok saçma sapan şeylere kaptırdık. Um, bazılarımız para manyağı oldu. Bazılarımız da var ki onlar yaptı parayı da biz yapamadık diye onları kıskanıyoruz. Ama halbuki herkesin kendine bir pro- problemi vardır. Ama hiç kimse yani grateful değilse, hiç kimse şükretmezlerse haline hiçbir zaman bir insan mutlu olmaz. İstediğin kadar zengin ol, istediğin kadar fakir ol. Hiç kimse yani mutlu olamaz. Yani mutlu, mutluluk is all about being grateful. That's the true mutluluk. Ve ben son iki yıl çok şeyler öğrendim kendi hayatımda. Çok karanlık yerlere düştüm. Bazı yerlere isteyerek girdim. Bazı şeyleri isteyerek denedim. Bazı, bazı, bazı şeyleri lazım idi kendi gözlerimle göreyim. Etrafımdaki insanları you know, en düşük zamanda baktım ve anladım ki bir erkek düştüğünde hiç kimse yok, yoktur onun yanında. O zaman anladım ki hiç kimse aslında sikinde değilsin. Yani ister kardeşin olsun, kim isterse olsun. Tabii ki bir çocuklarım vardı sağ olsunlar ama onlar benim cehennemi göremezler. Onlar anaları babaları ayrıldı. Onlar lay layla mutlu ama onlar benim çektiğim acıları veya geçmişte o kadar çok onlara fedakar etmek ve kendimi çok sırtımdan bıçaklanmış gibi onlar onlar bile sana anlayamaz. Sana empati yapamazlar. So, kısacası hiç kimsenin sikinde değilsin. Ve ben bunu anladım. Yani o kadar düşük zamanda kendimi çok kötü şeylere de verdim, yaptım. Çok kötü alışkanlıklar da yaptım. Yanlış insanlarla da kırdım.
Biraz param vardı. Onun da anasının amına koydum. Hava, hava civa olsun, partilerde güzel kızlarla takılırdım sırf şey olsun diye, yani piyasa olsun diye. Hep ego. Ama ondan sonra kendime gelince ve bütün kötü alışkanlıkları bırakınca, o zaman doktora gittim ya, dedim size doktora gidiyorum. Dedi bana şunu şunu kes, dedim tamam. Şunu şunu al, dedim tamam. İki hafta sonra pencereler açılacak. Pencereler bir açıldı. Aniden iş yerimde bütün personelimi değiştirdim. Ondan sonra bir kendime geldim. Dedim en yakın insanlar bile benim arkamda bıçakladılar. Kimisi benden çaldı. Hepsini çıkarttık. Arkadaş sağ olsun geldi. Er bütün pislikleri temizledik. Bir kız vardı, çalışırdı benim elimde. Tamam mı? Onun yaptığı kendine baba, babası yapmadı ona babalığı. Koltuk takımını bile şeyini ben diğer dairemden verdim gene. sekiz bin dolarlık mobilya verdim kendine. Sırf evi satıyorum diye. Mobilyalar da çöpe gitmesin diye ya satmayayım ikinci. Onları verdim kendine. Doğum gününe fucking air fryer aldım. Kendisi bana daha çok maaş istedi. Ben de dedim kendine kusura bakma. Zaten işin o kadar iyi değil. Ben sana daha çok, öyleyse ben kaçayım. Ondan sonra benim arkamdan başlar konuşsun. Yokmuş ben onu sikmeye çabalardım. Yokmuş ben onu şey yapmaya çabalardım. İnsana o kadar yıllık iyilik yaptım. Ve bir iş ayrıldı. Ben de dedim kendine bir dakika. Hangi kızlardan birini sen en çirkinisin? Sen en çirkin olan sensin. En çirkin olan sensin. Senden daha güzelleri var etrafımda. Ben onları sikmedim de seni mi kalktım sikeyim? İnsanları öğrendim. İnsanları öğrendim. İnsanları öğrendim. Öğrendim ki haber abi halen daha kazık yiyorsun ya. Halen daha insanlar seni şey ediyorsun. Lazım idi kendimi yeni bir Cenk çıksın ortaya ve o yeni Cenk'i çıkarmak için idi. Lazım idi kendimi yıkayayım, bitireyim, dibe vurayım, tam dibe vurayım. Lazım idi o dibi göreyim. O dibi görmesem olmayacaktı. O dibe vurmasaydım kalkamayacaktım geri yukarı. Lazım idi o dibe vurayım. Ve bu eski içimdeki eski şeyler ki herkesi mutlu yapmaya çabalardım. Herkesi. Sosyal medyada da, da gerçek hayatta da herkesi mutlu yapmaya çabalardım. Kimseyi kıramazdım. Neden? Çünkü kendimi yeterli sevmiyordum demek ki. İstedim herkesi mutlu yapayım. Ama artık kendi sevmemizin zamanı da geldi. Artık yani benim adım Cenk olmasın. Eğer bir daha öyle gidersem de boş boş karalara, maralara masraf yaparım. Boş, boş şeylere ki onlar hiçbir getirisi yoktur. Zarardan ziyandan başka bir şey değiller. Hem psikolojikmen hem de maddi de olarak. Ben dibe vurdum ve yavaş yavaş çıkıştayım. Tırmalanıyorum ya. Ama son iki yıl gerçekten Kendim kim olduğumu öğrendim. Kendimi kim olduğumu öğrendim. O iki yıllık yalnızlığımın içinde. O acıları çekerek gerçekleri kendim başına gördüm. Ve gerçekler gerçekten çok acıydı. Ve benim iyileşmem için lazım idi kendimden farkında olayım. Ve inanılmaz farkındalıkta oldum. Ve bu yüzden bu saatten sonra umurumda değil. Sosyal medyada daha çok yürürsem ya da düşersem. O umurumda değil. Bu sanal umurumda değil. Olursa o da güzel, çıkarsa yukarı o da güzel. Ama benim gerçek hayatımda, gerçek psikolojimde, gerçek etrafımdaki yakın olanlar, insanlar, benim ailem, köpeğim vesaire. Yani onlar için ben lazımdır devam edeyim tırmalanmaya. You know what I'm saying? Ve evet, hayat beni çok zorladı son iki yıl. Ama ben son dersimi bir iki hafta önce evvel aldım ve dedim artık yeter artık. No more Mister Nice Guy. No more Mister Nice Guy. Artık biri benden bir şey isterse, ha müdürüm burada. E Cenk Hoca ya bize bir şey yapsana ya bir şey. Yo bro, yapamam, benim elimde değil. E ben I don't give a fuck bro. Artık from now on it's I don't give a fuck. I don't give a fuck. Kimsenin gözyaşına bakmam. I'm telling you that straight. I'm telling you that straight. Çünkü bu en yakınlarım, benim gözlerim her gün şelale dökerken hiç kimse benim yanımda değildi. Hiç kimse. Ama it's all good. It's all good. Bunlar karakter güçlendirir. Bir tık daha maskülinliğe doğru yapar. Çünkü erkek bir güçlenmek için bazen de lazımdır acıyı hissetsin. Aslında bazen değil, birçok zaman. Spor salonu da dahil. No pain no gain demezler boşu boşuna. I built the house, I felt the pain.